Merhaba sevgili gençler. Ses bilgisi videomuzun üçüncü parçasıyla tekrardan karşınızdayım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Geldik ünsüz yumuşamasına. dört B'den sonuncusuna arkadaşlar. Diğer bir adı neymiş? Ünsüz değişimi. Lütfen ünsüz yumuşamasıyla ünsüz benzeşmesinin adını karıştırmayın. Çok karıştırıyorsunuz biliyorum, öğrencilerimden de biliyorum. Mantığı şu yahu. Sert bir ünsüz. Şunu yapın. Kelimeyi yazın alt alta. Sınıfdan, sınıftan deyin. Tamam mı? Bir bakın bakalım hangi harf hangi harfa dönmüş. Sert yumuşağa dönmüşse ünsüz yumuşaması, yumuşak serte dönmüşse ünsüz sertleşmesi. Mantığını anla, ezberleme. Hadi bakalım dönelim. Hocam şunu da anlat yahu hemen. Çok konuştun. Hemen özür diliyorum. P Ç T K. Kelimenin sonu P Ç T K ile bitecek. Al sana kapak. Bakın kapak sözcüğü neyle bitmiş? P Ç T K'den biriyle bitmiş. Hocam yeterli mi? Yetmez. Bir de ünlüyle başlayan bir ek istiyorum sizden gençler. Bakın ünlüyle başlayan bir ek, ünlüyle başlayan bir ek, ünlüyle başlayan bir ek, ünlüyle başlayan bir ek. Hocam ne olacak? Bunlar sert değil mi gençler? Sert. E bunlar P yumuşak olan B'ye, Ç yumuşak olan C'ye, T yumuşak olan D'ye, K de yumuşak olan G ve G'ye dönerse bunda da ünsüz yumuşaması olur zaten. İnceleyelim. Kapak sözcüğü P Ç T K ile bitmiş mi? Bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış mı? Almış. E işte bakın kapağı, kapakı ne olmuş? Kapağı olmuş. Sert ünsüz, yumuşak ünsüze dönmüş. E sert yumuşağa dönerse adı ne bunun? Ünsüz yumuşaması olur. Cenk, cengi. Bakın sert K, G'ye dönmüş cengi. Göçük ü, göçükü, göçüğü. Şimdi tehlikeli olan dık dik eki demiştim ya. Orada da var bak. Döndüğünde şuradaki K'nin yumuşak G'ye döndüğünü görüyorsunuz. Ünlüyle başlayan bire kaldı. Sert bir ünsüz yumuşadı. E, ünsüz yumuşaması. Amaça, amaca, ağaçın, ağacın, Murat'ı, Murat'ı arkadaşlar. Hocam istisnası var mı? Çok istisnası var. Bir tanesini sadece vereyim. Bundan sonraki sayfamda da ünsüz yumuşamasına aykırılığı söyleyeceğim. Ünsüz yumuşaması şey kadar, sertleşme kadar ee, ne diyeyim size, güçlü bir ses olayı değil arkadaşlar. Çok istisnası var. Ünsüz sertleşmesi mesela çok güçlüdür. Az istisnası vardır ama ünsüz yumuşamasının çok. Bir tanesini hemen örnek vereyim. Arkadaşlar özel isimlerde ünsüz yumuşaması kuralını uygulamıyoruz. Normalde bakın P Ç T K ile biten bir sözcük ünlüyle başlayan bire kaldı. Murada. Belki konuşma dilinde murada şeklinde söylüyoruz ama e, şeyde yapamayız. E, yazımda yapamayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen geçiyorum. Ünsüz yumuşamasına aykırılık diye ayrı bir kural olarak, çünkü bazen sorularda, deneme sınavlarında falan karşılaşıyorsunuz şıklarda. Ünsüz yumuşamasına aykırılık diye. Onun için ben de size bunu ayrı bir kural olarak vermek istedim. Dediğim gibi ünsüz yumuşamasının çok aykırılığı, yani çok istisnası vardır. Bakalım, yabancı sözcüklerde ünsüz yumuşaması kuralını uygulamıyoruz arkadaşlar. Çoğu yabancı sözcükte bu kural uygulanmıyor. Nasıl?
Sanat. Sonu P Ç T K ile bitmiş mi? Bitmiş. Ünlüyle başlamış mı? Ne olması lazım? Sanatın olması lazım ama olmamış. Bakın sanatın. Hukukun, hukukun olması lazım ama olmuyor. Çünkü hukuk da sanat da yabancı sözcüklerdir, uygulamıyoruz. İşte Cumhuriyet de böyle, edebiyat da böyle, bilginiz olsun. Özel isimlerde uygulamıyoruz. Az önce konuşmuştuk. Tokat'a aynı şekilde. Sinop, Sinop'u aynı şekilde. Bakın normalde uygulasaydık Tokat'a, Sinop'a dememiz lazımdı. Konuşma dilinde yaparsak da yazım dilinde, yazıda bunu gösteremeyiz arkadaşlar. Bazı tek heceli sözcüklerde uygulamıyoruz. Bakın ip sözcüğü P Ç T K ile bitmiş mi? Bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış mı? Normalde ibe dememiz lazım ama uygulamıyoruz ipe. Kök sözcüğü P Ç T K ile bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış. Köke diyoruz. Yine uygulamadık. Cep sözcüğüne bak uyguladığımızdan da bir tane örnek verdim size. Uygulamadık. Uygulamadık. Cep sözcüğü P Ç T K ile bitti mi hocam? Bitti. Ünlüyle başlayan bir ek aldı mı? Aldı. E ne olacaktı? Sert olan e, P yumuşağa dönmesi lazım. Al döndü cebi. Bazılarında uyguluyoruz. Bazılarında uygulamıyoruz. Unutmayın. Bir de bizim Türkçe sözcüklerimiz var. It, itle biten. It, it, t ile biten yapım ekiyle türetilen sözcüklerimiz var. Ölçüt gibi, yapıt gibi, kesit gibi, anıt gibi. Bu sözcüklerde de ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde yumuşama yapmıyoruz arkadaşlar. Yani ölçüde, yapıda demiyoruz da ölçüte, yapıta diyoruz. Bunların hepsi hocam nasıl çıkar? Mesela bir şıkta ölçüteyi göreceksin. Ünsüz yumuşamasına aykırılık istiyorsa aha da buldun cevabı. Yapıtı yazıyorsa aha da buldun cevabı. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hocam istisna var mı? Her zaman bir istisna var. Ak ve aç sözcüklerine çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu sözcükler çok tehlikeli. Ak ve aç sözcüğüne yapım eki gelirse ünsüz yumuşaması olur arkadaşlar. Mesela acıkmak sözcüğünün kökü ne sizce? Aç değil midir arkadaşlar? Karnım aç. Ik yapım ekini getirdiğimde acıkmaya dönmüş, gördünüz mü? Sert olan Ç, yumuşak olan C'ye dönmüş. Yani ünsüz yumuşamasını uyguladık. Ama dikkat edin. Çekim eki verelim. Hepimiz açız anlamında. Aç sözcüğüne bir çekim eki geldi bakın. Bu sefer uygulamadık. O zaman şunu diyelim mi notumuzda? Ak ve aç sözcüğüne yapım eki gelirse ünsüz yumuşaması olur. Ak ve aç sözcüğüne çekim eki gelirse olmaz. Unutmayın bunu lütfen. Bunu da geçtik. Geldik ünsüz düşmesine. Bu da önemli bir kural. Hemen kısa yoldan gidelim. Arkadaşlar ünsüz düşmesi genellikle cık ekinde görülür. Daha önce de işlemiştim cık ekini ünlülerde, hatırlayın. Cık ekinde görülür. Ufakcık, ufacık. Görüyor musunuz? Ufak sözcüğüne cık eki gelince ufacığa döndü. K düştü. Ee, küçükçük, küçücük de aynı şekilde. L sözcüğüne bakalım. Ufak sözcüğüne L eki geldi. Ufalmak oldu, görüyor musunuz? K düştü. O zaman ünsüz düşmesinde cık eki ve L ekine çok dikkat edin. Zaten bu videonun sonunda eklerle ilgili böyle tehlikeli ekleri toparladım sizin için. Orada da görürsünüz arkadaşlar. İşte bazı başka örnekler de verdim. Küçükçük, küçücük. Yüksek sözcüğüne L eki geldi, yükselmek. Bakın şu tehlikeli bir kelime, onun için buraya almak gereği duydum.
Kalk, kaldırmak sözcüğünün kökü kalktır arkadaşlar. Yani kaldırmakta zaten bir kalkma eylemi yok mu? Var. İşte kalkmak sözcüğü dır yapım ekini aldığında kaldırmak oldu. K düştü, bilginiz olsun. Belki bunu kalmaktan alırdınız falan böyle. O hatayı yapmayın. Çünkü anlam bağı yok kalmakla. Şimdi bir dikkat veriyorum burada arkadaşlar. Yeşil sözcüğüne er yapım eki gelirse yeşermek olur. Il il düşer burada. Yani ünsüz düşmesi söz konusudur. Kızıl sözcüğüne de ar er yapım eki gelirse kızarmak olur. Yani siz yeşermek ve kızarmayı gördüğünüzde bilin ki bu kızıldan ve yeşilden geliyor. Ünsüz düşmesi vardır arkadaşlar. Unutmayın. Belki bunu kök olarak alabilirdiniz daha önce. Evet, ünsüz düşmesini de bitirdik. Hayırlı olsun. Geldik ünsüz türemesine. Arkadaşlar ünsüz türemesi de Türkçe'de normalde iki ünsüz yan yana bulunmaz gençler. Yani biz işte şu anne, elli belli bunlar istisnalarımız bizim. Bunların haricinde Türkçe'de iki ünsüz yan yana bulunmaz. Bunlar da eskiden söylemiştim size daha önce. Ana, ellinin mesela eski hali eliktir arkadaşlar. Yani iki L yoktur. Tek L'dir aslında. İşte yüzyıllar boyunca değişe değişe istisna haline gelmiş. Peki hocam ünsüz türemesi nasıl oluyor hocam? Şimdi hak, zan, af, şık gibi yabancı dillerden Arap ve Farsçadan daha çok gelen sözcüklerde bunlar orijinalinde iki ikizdir arkadaşlar. Hak iki K'lidir. Zan iki N'lidir. Af iki F'lidir. Ama Türkçe'de böyle bir şey olmayacağı için biz bunları Türkçe'ye getirirken bir tanesini düşürmüşüz. Hak, zan, af olmuş mesela. Ama bunlara ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde ya da kelime getirdiğimde o işte orijinaline tekrardan geri dönüyor. Hak, hakkım oluyor. Zan, zannetmek oluyor. Zan etmek, zannetmek. Af, ı, affı oluyor. Şık, ı, şıkkı oluyor arkadaşlar. Çok basit aslında. Notumuz var. Buna çok dikkat edin. Hani şu hatayı yaparsınız diye söylüyorum. İkizleşme dedi hoca ya. Hepsine ben ünsüz türemesi diyeyim. İkiz gördüğüm aman ünsüz türemesi diyeyim. Hata yaparsın. Öyle de ama istisnasını da gör. Arkadaşlar yan yana iki ünsüzden biri kökte biri ekteyse bunu türeme diyemeyiz. Bak şimdi. Yolluk kelimesine bakın. Aha ikizleşmeyi buldum, ünsüz türemesi. Dedin yandın. Bir soru gitti. Onun için dikkat edersen o soruyu göndermeyeceğiz artık. Yol sözcüğü kök. Bizim lıklik yapım ekimiz var. E bu da eklendi buna. Yani bunun herhangi bir sonradan türeyen bir harf değil bu. Lıklik ekinin içerisindeki bir harf. E bu da kökteki L. Onun için ikizleşme gibi bir durum yok. Özellikle de aynı şekilde yine lıklik özelin L'si ile lıklikin L'si ikizleşme değil, kendi başına bir ektir arkadaşlar. Lütfen dikkat et. İkizleşmeleri kontrol et. Ek kök ayır. Bak mesela şunu ayırayım ben. Hakkım bu şekilde göreceksiniz. Kök ne? Hak. E, benim hakkım şu ım ne? İyelik eki. E, K nerede? Hiçbir ek değil bu. Demek ki sonradan çıkmış bir tane harf. O da ünsüz türemesi. Böyle olması lazım. Bu şekilde olamaz.
Evet sevgili gençler, bu parçanın da sonuna geldik. Bir diğer parçada görüşmek üzere. Hoşça kalın.